Yavaş kızım, gel gel gel. Evet, bu kümeste de dediğim gibi alaların olduğu kümes. Birçok hazır kuşumuz burada var. Sezonda aşağı yukarı ekeye 2 Arap, bir sinekli mavi, 2 çakmaklı, 2 bozkirli, bir boz dumanlı, bir gök dişi var. Bir de arka tepe boz erkek var. Bu kümesten çok uçtu ekeye kuş.
Bu arka tepe erkeği falan kanatlarını kestik. Tekrar uçuracağız. Bozkirli dişi çok güzel. Göğsü pasta olan. Bunu da çıkartmıştım. Belki hatırlayan arkadaşlarımız olur. Değerlendirin dediğim kuş. O dişi çok çok iyi oldu. Şu an yavru var. Mutlak bu sezon uçacaklar. Çok merak ediyorum. Anne uçurduğumuz çakmaklı dişi. Baba da tabanla oynayan bir Arap vardı. Videolarını çektiğim. Burada YouTube'da videosu var.
Ay maşallah be. Ay maşallah.
Bu çok sıkı bir kuş. Bir az yavru baksın dedik. İşte yavrusuna bakıyor. Kanadını kestik. O da sezonda eke'ye kalkacak.
Aferin kızıma benim. Maşallah Şakir.
Bir iki tane yavrumuz yanık büyüdü. O da normaldir. Yaz yavrusu. Onlar kalacak. Onun haricinde hepsi burada gene bildiğimiz kuşlar. Hepsi bizde çıkma kuştur. Dışarıdan bir tane kuş yok. Biliyorsunuz burada bütün kümesimizde olan şu gök erkek yavru var. Kanadını düzeltmeye çalışan. Bir önceki videoyu izlerseniz eğer bir Arap erkek paylaştım. Aynalı, Arapların en özü diye bozlarla bir dişiyle çalıştık dediğimiz kuşun oğludur. Şu gök erkek olan. O erkeği bu sezon uçuracağız. Onu da seyretmek istiyoruz. Görmemiz lazım. Merak ettiğimiz kuşlardan. Onun haricinde boz dumanlı bir erkek yavru var. Çok iyi. O da dünkü gösterdiğim, hatta söylediğim Nevşehir'e verdik Murat kardeşimize dediğimiz bir boz dumanlı dişi. Bir boz dumanlı erkek göstermiştim. Büyük erkek. Onun oğlu. İleride duruyor. Şu an onu gösteremeyeceğim. Bu şekilde bu sene de Allah nasip ederse Eke'ye bu kümesten de kuşlarımız var. Uçacak olan özellikle söylediğim gibi iki Arap.
Bir çakmaklı, iki bozkirli dişi var. Bunlar hazır kuşlar. Zaten sezonda ilk hemen bunlara devam edeceğiz. Peşine ilk attığım videoda, ilk bozların olduğu videoda dediğim tahta kümeste çaprazlayacağım. Kuşlardan atacağız. Onlardan da Nisan-Mayıs'a kadar söküp hazırlayacağız. Nisan-Mayıs gibi de onlardan uçuracağız Allah nasip ederse. Hedefimiz bu yönde. Şu an istediğimiz tek şey kuşlarımızı hasta etmemek, iyi bakımını yapmak, sağlıklı bir şekilde sezona sokmak. Son tek tek yavrular vardı kuşların altında. Onlar büyüyor bu kümeste. Bu kümes de ayrılacak yavrular büyüdükten sonra. Bu şekilde sezona devam edeceğiz. Bakalım Arapların şu Arap yavrular var iki tane. Bir tanesi buraya geliyor. Bir tanesi, ikisi de suyun orada. O yavrular çok iddialı yavrular. Onları da uçurup görmek istiyorum. Çok merak ettiğim kuşlardan. Bu gelen gök erkeği söktük. Çok taşkın kuşlar. Yani ben bile beceremedim, öyle söyleyeyim. Yani takladan çıkarttık, fişeği de soktuk ama çok dolu kuşlar. Asla boşalmıyor. Mecbur ondaki kanadını kesmek durumunda kaldım. Eğer uçarsa tabii ki sezona deneyeceğim. Tabii ki uçurmak istediğim bir kuş ama zannetmiyorum. Taklayı bırakmaz o kuşlar. Şu bozkirli olan da geçen sene uçurduğumuz çakmaklı erkeğin kızı, söktük. Hazır bir kuş. Onu da yavruya kusturduk. Şimdi yavruya kusuyor. Altına ala yavru koydum onun. O da hazır. Bir çift yavruya kussun. Biraz daha rahatlasın diye. Çok kuvvetli bir kuş. Uzun kaçan, bol taklalı bir kuş. Çok sesli bir kuş. Babası gibi. Onlar da bu dişi de özellikle sezona uçacak. Ala dişim, bozkirli ala dişim benim gözdem. Önümüzde yatan. Son zamanlarda uçurduğumuz en süratli, en deparlı, en sesli kuşlardan birisi. Aykırı bir kuş. Onun yavruları uçacak Allah nasip ederse. İki tane yavru zaten. Hatta onları da size çekeyim, göstereyim. Onun yavruları şurada. Bir tane gökala. Bir tane bozkirli ala. Perçemli çıktılar yavrular. Bozkirli dişinin yavruları. Temiz alalar. Gel bakayım şuraya. Gelin bakalım şöyle. Sizi şuraya bir koyalım bakalım, bir görelim. Bir kendinizi gösterin bakalım. Yakışıklı mısınız değil misiniz görelim. Maşallah. Bunlar kesinlikle sezonda uçacak. Kanat kuyruk temiz. Ümitliyiz. Bir hata yaptırmazsak herkese seyrettireceğimiz kuşlar. Çünkü anne babayı uçurduk. Anne babadan kardeşlerinden de uçurduk. Başarılı kuşlar. Gelin bakalım sizi yuvaya koyalım. Yuvadan atlamaya başlamışlar ama daha erken. Geçin yuvaya. Gel bakayım, gel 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 gel. Geç bakayım.
Burada boz bir yavru var. Biraz önce gösterdiğim gök erkeğin yavrusu. Takladan çıkartamadığımız dediğimiz erkeğin yavrusu. Çıkardık takladan da çok takla var. Onun bir yavrusu burada büyüyor. Burada iki tane de gel bakalım. Gelin bakalım, gelin şu yakışıklılara bakın. Arka tepe, arka tepe uçurduğumuz boz erkeğin yavruları. İkisini de arka tepe vermiş. Maşallah. O dişi, bu erkek olacak. Bunlar da güzel çıkmış maşallah. Gelin bakalım, siz de geçin yerinize. Gel bakalım kızım, sen de geç yerine. İyi bakıyorlar. Bakım güzel. Elimizden geldiği kadar dikkat ediyoruz. Bu kümesteki durumumuz da bu. Üçüncü kümes oluyor. Üçüncü kümesimizin tanıtımı. Bu şekilde ilerliyoruz. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bu arada şu boz benekli yavrular var. Bunlar da alalardan çıkan düzler. Şu yavru. Başka bir ala bir düz verdiler. Onlardan çıkan yavrular. Mesela bir tanesi şu ala. Çift tepe bir ala. Boz çok güzel. Onun kardeşi şu bol sinekli olan yatan. Şurada bir ala yatıyor yavru. Onun kardeşi de nerededir onun kardeşi? Şurada önümüzde yatan şu kanadını açmış olan. O da onun kardeşi. Diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum tekrardan. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.